Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ee, şimdi bugün hem diyet kahvaltımı size göstereyim. Bu diyet, tekrardan altını çiziyorum. Ee, bana kilo verdiren bir diyet değil. Aksine e, bebeğin kilo almasını sağlayacak bir diyet. Böyle bir e, hani bir şeye mi ihtiyacınız vardı? Çocuk geriden mi geliyor diye sorarsanız hayır. E, kilosu gramı gayet güzel geliyor. Sadece e, hani alınan kilo bana değil çocuğa yarasın istediğim için diyet değil de beslenme şekli de diyebiliriz. E, mercimekli krepim var burada. Ben bunu çok seviyorum. Unsuz bir krep. Mercimekten yapılıyor. Daha önce bunun tarifini vermiştim ben. Oh, nefes nefeseyim. Unutan arkadaşlarım tekrardan tarif isterse e, sayfama bakabilir. Hatice Ebrar mercimekli krep yazarsa hemen önüne çıkar. Şöyle kendime proteinli ve salatalı, bol yeşillikli güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Aa, ilaçlarımı içeceğim. Şunu koyayım. Biraz kalın tutacak ama ikiye bölsem bu krepi e, o da çok ince olacaktı. E, bu ne ilacı ya? Ha, bu demir ilacıymış. Bunun hapı, yani çok özür dileyerek söylüyorum, kabızlık yaptığı için çok fazla tozunu doktor tavsiye etti. Tadı asiti kaçmış kola gibi. <laughs> Vallahi güzelmiş ya tadı. Ben de midemi bulandırır falan diye düşünüyordum. Ama güzel. Gibi.
Evimi çok güzel süpürdüm arkadaşlar. Mis gibi oldu. Her tarafı süpürdüm. Ya bana her gün niye süpürüyorsun diyen canım aileme de buradan selam yolluyorum. O süpürge torbasına bırakırken tozları görseniz siz de süpürmek istersiniz. Bir de şu görüntüye aşığım ben yani. Neyse bu tarafa dönelim. Ben bu arada çorba yaptım. Domates çorbası. Altını kapattım. Biraz duru gibi sanki ama akşam geldiğimde ayarlarım. İçinde unu olduğu için belki şişer, belki birkaç tane şehriye atalım içine çok duru olursa. Ee, şöyle biliyorsunuz ki market alışverişinden et döner almıştık. Böyle e, bayat e, ekmeğim de var. Franzile mi ne deniyordu ya ekmeğe. Onlarla beraber aslında ben e, dürüm yaparım diye düşünmüştüm. Ama dedim ki değişiklik olsun. Dürüm çok yapıyorum. Evde böyle İskender yapacağım. Çok aslında değil ama yarı yarıya yüz gram e, böyle İskender yapacağım. O yüzden tereyağım, salçam, domates sosum burada kalsın. Can çok sevdiği için de domates çorbası yaptım. E, şimdi hazırla, zaten üstümü giymiştim videoda çekiyorum diye abdest alıp hemen çıkalım.
Arabayla gideceğim çünkü e, minibüsle kırk dakika, arabayla <laughs> altı dakika falan. Ama bir de e, yurt dışından para transfer işim var. O yüzden böyle bir bankalar da çok yapmıyor artık da böyle yurt dışı Western Union olan bir yere arayacağım. Biraz erken çıktım. Yani kırk dakika falan erken çıktım. Öyle o işimi de halledip gideceğim. Yani. Yani. Abicim kapatın. Kapatın kapılarınızı. Ay arkadaşlar. Trafik insana hem sabrı öğretiyor hem de sinirlerini alt üst ediyor. Çok garip bir şey yani. Ya mesela arabanın geldiğini bir insan hisseder değil mi? Arabanın o hafif bir uğultu sesi var ya. Adamın dizinin dibine kadar giriyorsun, bekliyorsun ama çıkmıyor yoldan. Hani ağır ağır yürümeye devam ediyor. Diğer abi kapıyı açık bırakmış mesela. Geldiğimi görüyor. Orada adamla sohbete devam ediyor. Yani kapıyı kapatalım, kenara çekelim yok. Sen otur bekliyorsun ki o kapıyı kapatsın diye falan. Enteresan yani. Dediğim gibi hem sabrı öğretiyor araba hem sinirlerini bozuyor. <laughs> Yani çok enteresan bir durum. <laughs> Arkadaşlar var ya, insanları anlamak gerçekten çok zor. Yani şu yurt dışından para transfer işi olacaktı dedim ya, sinirlerim bozuldu gerçekten. Böyle var ya, dişlerimi sıka sıka bir hal oldum yani. Neyse halledemedim ama Damla'ya geldim. Saadetler gelmiş galiba. Tamam açıl susam açıl.
Bak neler var, gel bak. Bak gördün mü? Bak neler var.
Hmm, uyumak istiyor.
Çok yaşa.
Allah'ım çok güzel bir sofra ya. İçli köfte. Starbucks kurabiyesi. Üf, çok güzel gözüküyor. Kızlar da geldiler. Oturacağız şimdi.
Bak bak. Bak neler.
Kız evin camlarını açık bıraktım. O yüzden soğuk. Şimdi açtım kaloriferi. <laughs> Bakın kimler var bende. Saadet'i de aldım geldim. Buradan taksiye binecek. Da- Damlalar çok içeride olduğu için oradan binmesin dedik. Gözde'yi de yol üstünde bırakmıştık. Bu hanımefendi burada uyumaya çalışıyor. Bu da çok soğuk diye psikolojimi bozdu. <laughs> Kızım koltuğa otursana, yer soğuktur.
Ama camlar açıktı ya zaten, ondan dolayı oldu.
Evet, bütün camları açık bırakıp gitmiştim. Aa, ben de şurada yemeği yapmaya başlayayım yavaştan. Can da gelir. Şöyle taksi gelene kadar kızlar bir kahve yaptım. Bugün Damlalarda kahve içmedim. Maden suyu içtim. Valla Saadet değerimi bir canım arkadaşım. Sen sana eşlik edeyim istedim.
Buraya ne oldu İkra? Hı? Uf oldu.
Gösterme.
Göstermeyeyim, tamam. Sare'ye göstereyim. Sare, senin elinde var mı?
Yok.
Oy, çok tatlısın sen. Çantanız burada. Sare, bay bay. Mandalina'na bakayım Sare. Bakayım. <laughs>
Ters mi giydirmişim ki?
Kızlar, şimdi Saadet'i yontladım. Hızlıca sofrayı hazırladım. Ee, şey vermişti bunu. Damla koymuştu tabağa böyle ikişer tane can için. Ben de hemen İskender yaptım. Çorba yaptım. Burada da ekmek e, ısıtıp bir de altında da kaşar peynir var. Şimdi afiyetle yemeğimizi yiyeceğiz. Arkadaşlarım, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kısa bir vlog olmuş oldu ama hem arkadaşlarla güzel vakit geçirdik. Açıkçası telefonları hep unuttuk. Hem de e, temizlik vesaire derken çok video çekemedim. Umarım bir dahakine çekerim. E, öyle izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.